Kevin Rodriguez. Stambouli tek top. Belhanda'yı topla buluşturdu. Rakibiyle mücadelesi, Belhanda vurdu Erce. Seken top Yusuf geldi ceza sahası içinde. Yusuf Sarı, Svensson destek. Orta arka direğe Kamil Ahmet. Kevin Rodriguez, Belhanda, Stambouli. Hata sürdürüyor Adana Demirspor. David Akintola. Akintola bıraktı, Rodriguez çevirdi ve top ağlara gidiyor, gol. Cherif Ndiaye. on beşinci dakika Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor Cherif Ndiaye ile. Şu an santranın yapılmasını istemedi Sarper Barış Saka. Ve evet, V A R incelemesi sonrasında offside'ı verdi. Maçın hakemi, gol iptal ediliyor. Kevin Rodriguez. Rodriguez'den pas. Belhanda. Belhanda rakibiyle mücadele halinde. Belhanda döndü şimdi Yusuf Sarı'ya, ceza sahası içinde Yusuf Sarı. Yusuf Sarı attı çalımı. Kaldırdı kafasını, Yusuf çevirdi ve top ağlara giriyor. Kale önünde sadece topa dokundu Cherif Ndiaye. Golde aslan payı Yusuf Sarı'ya ait. Gol Cherif Ndiaye'ye yazılacak ama yine durarak çalımı attı Yusuf Sarı. Kale önünde Cherif Ndiaye. kırk birinci dakika Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor. Dele-Bashiru. Aburjanya. Tekrar Fernandez. Fernandez orta, arka direk ve top ağlara giriyor, gol! Carlos Strandberg. İyi orta, gol getirdi Hatayspor'da. bir bir. Carlos Strandberg. elli üçüncü dakika. Adana Demirspor pozisyonları buluyordu ancak golü atan Hatayspor oldu. Mersin'de beraberlik var. Dele-Bashiru. Fernandez. Ryan Abid'le oynamak istedi. Boşta kaldı top. Aburjanya şimdi havalandırdı Dele-Bashiru ceza sahasında. Dele-Bashiru attı çalımı. Pasını veriyor Ryan Abid. Gravillon, atak devam edecek. Ceza sahası içi yine Ryan Abid. Kaleci döndü. Direkt neler oluyor öyle? Neler oldu kale önünde? İnanılmaz bir pozisyon, inanılmaz bir fırsat kaçıyor maçın altmış dokuzuncu dakikası. Gole çok yaklaştı Hatayspor. Bakalım bu pozisyonun devamı nasıl sonuçlanacak? Evet, monitöre gidiyor. İnceleyecek Sarper Barış Saka. Ryan abi de pasını aktarırken Emre Akbaba'nın buradaki müdahalesi. Penaltı mı değil mi?
Pozisyonu inceledi. Pozisyona baktı ve penaltı diyor. Atakaş Hatayspor penaltı kazanıyor değerli izleyenler. Strandberg hareketlendi. Strandberg vurdu ve gol! Strandberg iki gol atıyor. Hatayspor'u iki bir öne taşıyor. Carlos Strandberg. Kilama. Dele-Bashiru. Güzel döndü. Dele-Bashiru dribbling halinde pasını aktardı Strandberg. Sokuldu ceza sahasına. Strandberg sıyrıldı. Dele-Bashiru! Dele-Bashiru! Atakaş Hatayspor üç, Adana Demirspor bir. Arka arkaya geliyor goller. Arka arkaya geliyor goller Mersin'de. Dele-Bashiru, Hataysporlu oyuncuların büyük sevinci. Döndü Badu Ndiaye. Yerden oynadı Younes Belhanda'ya. Younes Belhanda şut açısını arıyor. Belhanda sıyrıldı. Belhanda vurdu dışarıya. Direğin hemen yanından dışarıya Younes Belhanda. Yusuf. Orta hazırlığında Yusuf Sarı. Kafayla karşılayan Burak. Gravillon. O da geldi savunmadan. Gravillon! Gravillon! Harika bir gol attı Gravillon. Kimsenin beklemediği bir anda ceza sahası dışından nefis vurdu Gravillon. Müthiş bir gol izliyoruz Mersin'de. seksen dördüncü dakika. Golle çıkıyor oyundan Gravillon. Ceza sahasına doğru havalandırdı. Lamkel yerde. Ayağa kalk dedi Lamkel'e maçın hakemi. Badu Ndiaye. Bastı topu Ndiaye. Emre Akbaba. Yanında Svensson. Tek top Yusuf. Sıyrıldı Fernandez'den. Yusuf Sarı ikinci rakibi. Yusuf Sarı attı topu, ilerliyor. Kamil Ahmet çıktı karşısına. Fernandez. Top kaybı. Yusuf Sarı. Boştaki arkadaşını buldu. Nani kontrol etti. Nani döndü, sağına aldı. Savunmaya çarptı. Top ağlara gidiyor. Gol. üç üç. üç üç Nani. üç üç Nani. Önce Hatayspor geri döndü. Ardından Adana Demirspor dönüyor. Bu dönüşü Nani ile yapıyor. Volkan Demirel'i eski takım arkadaşı yıkıyor şu anda. Nani üç üç.
Savunmaya çarpan top ağlara yöneldi. sekseninci dakikadan sonra bambaşka bir hikayeye döndü maç yine. Yusuf Sarı mı, Mbaye Niang mı? Mbaye Niang geldi. Mbaye Niang Erce. Uzadı Erce, topu kornere attı. Ve son düdük geliyor. Nefes kesen mücadele. üç üçlük beraberlikle tamamlanıyor değerli futbol severler.